Endonezya'da üç yıl devlet başkanlığı yapmış olan Abdurrahman Vahid, Java'da dünyaya gelmişti. Yurt dışında Karaçi Dil Okulu'nda eğitim gördü. Öğrenimine Kahire'deki El-Ezher Üniversitesi İlahiyat Bölümünde İslami araştırmalar alanında devam etti ve Bağdat'ta Arap Edebiyatı dersleri aldı. Belli başlı dini ve felsefi Arap klasiklerinden modern İslamizmin Mısırlı kurucuları Kutup ve El-Banna'nın çalışmalarından alıntılar yapabiliyordu. Ancak Fas'taki bir fuarda Aristo'nun etiğini görünce gözleri yaşlarla doldu. Çünkü kitap bir zamanlar Batı dünyasının düşmanı olmaya ne kadar yakın olduğunu hatırlatmıştı. Genç bir adamken Aristo'yu ve muhteşem kitabını okumuş olmasaydım demişti, kendim de köktenci bir Müslüman olabilirdim. Aristo ona insanın gerçeğe dinin yardımı olmadan da yalnızca mantığını kullanarak ve insan ruhunu anlayarak ulaşabilmesinin mümkün olduğunu göstermişti. Vahid Hindu felsefesini de araştırmıştı. Dünyanın en büyük Müslüman ülkesinin devlet başkanı seçilmesinin ardından da ilk yaptığı işlerden biri bir Hindu tapınağında dua etmek oldu. Endonezya'daki Çinli azınlığa yapılan zulmü sona erdirdi. Salman Rushdie'nin şeytan ayetlerini savundu ve İsrail'i altı kez ziyaret etti. Şunu deklare ediyordu: Yeterince İslamcı olmadığımı düşünenler Kur'an'ı okumalı. İslam kucak açmaktır, hoşgörüdür ve bir aradalıktır. İslam'ın özü Kur'an'ın sözlerinde saklıdır. Senin dinin sana, benim dinim bana. Ve dahası İslam'da demokrasi haram olmak bir yana, İslam'ın zaruri bir öğesidir. Kur'an demişti Vahid, hakikat için Allah'a döner yüzünü ve her insan hakikati farklı şekilde algılayabilir. İslam bu farklılığı onurlandırır ve değer verir. Her insanın Allah'ı kendi öz melekelerine ve eğilimlerine göre algıladığını bilir. Tıpkı Kudüs hadiste açıklandığı gibi, ben hizmetkarımın beni düşündüğü şekilde benim. Allah'ın iradesini bütünüyle kavradığını zannedenler ve kendi anlayışlarını başkalarına empoze etmeye cüret edenler aslında kendilerini Allah'a şirk koşmuş olurlar ve farkında olmadan dine hakaret ederler. Kur'an'daki ünlü ifadenin dinde zorlama yoktur ifadesinin insan hakları evrensel bildirgesini öngördüğünü söylüyordu gururla. Hayatın Gizli Hazları, Theodore Zeldin, Ayrıntı Yayınları, sayfa yüz iki yüz üç.